Arabada yalnızız değil mi Utku?
Hı hı.
Ne yapalım artık, biz de bildiğimiz şarkılardan söyleyelim. Ne söyleyelim? Hadi bir düşün bakalım. Düşün, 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 düşün.
Seni şenet. Sen ne hayal ettiğine.
Sen... Ben bilmiyorum, hadi sen söyle.
Sevgisi. Siyecek sonsuza dek. Etmiyordu sıkaklar. Bazı insanı çarpar. Hayatı soyar sevgisi. Sürecek sonsuza dek.
Daha var mı? Bir de başka bir şarkısı da var mı?
Da, buldum.
Sen sarıyla kırmızı.
Bayı şehrimizi. Zaten don don. Annesi cenisi. Şimdi çek.
Şampiyonum. Dur dur.
Din don don.
Azra seni çok seviyorum de.
Azra seni çok seviyorum.
Babanlar olmasa da ben seni daha çok seviyorum de.
Baba olmasa da ben seni çok çok seviyorum.
Yeah de işte.
Yeah!